Seni nasıl selamlasam?
Sükunet ve gözyaşlarıyla.
Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Top'ta Kennen oynuyorum. Karşımızda Ignite'lı Garen var. Normalde düşük elo'da Kennen oynamak istemiyordum ama takımın da A P'ye ihtiyacı vardı. Dedim çekmişken hadi bir Kennen çekelim bari. Şöyle cool ile başlıyorum, yani tırpanla başlıyorum maça. Rakibi ufak tefek dürteceğiz tabii ki, ancak bol bol minyon keseceğiz. Yani Kennen'la amacımız en azından şu anlık bu. Neden düşük elo'da çekmek istemediğimi kısaca söyleyeyim. Kennen tam bir teamfight karakteri dostlarım. Yani koridorda belli bir yere kadar tabii ki hakimiyet kurabiliyorsunuz. Solo queue için çok geçerli olmasa da bu. Duruma göre değişiklik gösterebiliyor çünkü. Ama sıkıntı şu ki düşük elo'larda teamfight olmuyor. Yani teamfight olmadığı için doğal olarak siz bir şey yapamıyorsunuz. Umarım bugün güzel bir oyun geçer. Güzel bir video çıkartırız diyelim. Şimdi bu arada karşımızdaki Garen'in iki de Garen'miş. Herhalde Garen main anladığım kadarıyla. Ustalık puanına falan bakmadım ama bu tarz oyuncuları genelde severim. Niye? Birincisi, bir Hero ile O T P olmuşsanız ve hala Silver'daysanız bu zaten sizin oyun bilginizin kötü olduğu anlamına gelir. Yani karaktere ne kadar hakim olursanız olun siz Silver bir oyuncusunuz ve doğal olarak aslında o kadar da iyi değilsiniz demektir. Bu yüzden öyle milyonluk işte bir milyon Alois'i var, Garen'i var falan olan adamlardan hiç korkmuyorum. Aksine hoşuma gidiyor. Diyorum ki tamam, bu demek ki kötü oyuncu. İlla bir hata yapar, maçı kazanırız. Şimdi jungle'ın bottan başlıyor. O yüzden geç gidiyorum koridora. Şöyle zaten Garen'in geç gelmesinden de anladığımız üzere üst ormandan başlamış. E başlayacağım. Bu tamamen rakibi dürtme amacıyla. Hani dürtüp geri çıkmak için. üç milyonu kestim. Kennen kırarım kolunu demiş. Şöyle ufak bir dürtelim. Hemen şöyle E ile üzerine gidiyorum. Bir E'yi patlattım. Düz vuruş. Düz vuruş. Geri çıkıyorum. E saldırı hızı veriyor bu arada dostlarım. O yüzden daha rahat dürtüyoruz. Şöyle bir düz vuruş daha vurdum ona. Geri çıkıyorum. Düz vuruş. Q'yu attım, tutmadı. Hiç sıkıntı yok. Düz vuruşlar dürtmeye devam böyle. Sabah kadar vuracağım ben bu adamı burada durduğu sürece. Şöyle E'yi bastım, kaçıyorum. Hop. W'yu. Yeterince dürttük adamı. Hiç sıkıntı yok. Şöyle Q'yu bir daha. Adam Q menziline girse direkt Q'yu basacağım bu arada. Şöyle adamı güzel bir dövdük. Adam potunu harcadı. Pasifini de devreye sokmamak için sürekli düz vuruş atmaya devam edeceğim. Ben kan tadı rünüyle girdiğim için zaten rünleri ekrana vermişimdir. Sürekli can yenilemeye devam edeceğim. Ayrıca tırpan da her düz vuruşta can yeniliyor. Adamın da ignite olduğunu bildiğimiz için hemen şuraya bir ward'umuzu atalım. Böyle bir giriş şekli yok. Adamı düz vuruş Q'muzu tutturduk. Şu minyonu da alayım. Bir W patlatacağım ona. Yaklaşmıyor, süper. Bu şartlar altında zaten koridoru direkt ön deliği alır, bir şeyler yaparız maçta. Bu arada Kennen'la farm kesmek gerçekten çok zor. W fullleyeceğim çünkü Garen sürekli minyon arkasında duruyor. Ve şu anlık Q'dan gelen hasara ihtiyacım yok. W ile çok güzel minyon kesebiliyoruz. Şöyle bir düz vuruş patlattım. Hop, Q'yu da yapıştırdım. Tamamdır. Güzel bir tokadımızı attık adama. Adam top side'dan başladığı için şu an bot tarafında. Lee top'ta olduğu için zaten bunu anlayabiliyoruz. Çünkü Lee bottan başladı. Sizin ormancınız nereden başladıysa mesela tam tersinden başladı diyelim rakip ormancı. Direkt kıyaslayarak rakip ormancının yerini öğrenebilirsiniz. Herhangi bir risk yok bu arada şu an burada. Şuraya gene ben bir ward atacağım. Hani Yone falan da yürüyebilir çünkü buraya.
Evet, adamı C C'ledik, süper. Adamı C C'ledikten sonra Q'yu tutturmanız çok kolay oluyor. Yani kombolarda tavsiyem işte W'nun düz vuruşunu kullanın, W yeteneğinizi kullanın. Kullanabiliyorsanız E'yi kullanın, ondan sonra Q'yu atın. Adam bu arada pis dövdük gördünüz. Yani pasifini bile devreye sokmasına izin vermiyorum canını yenilemesin diye. Bu arada adam bize niye sataştı durduk yerde ben onu anlamadım. Ne günahım var la benim. Burayı hızlıca pushlayacağım. Tabii ki buradan pushlayıp pushlayıp plate alacağım. Bu da zaten beni öne geçirecek. Şöyle E'mi kullandım. Bir saldırı hızı. Düz vuruş. W. Geri çıkıyorum. Bir Q'yu attım. C C yedi. Düz vuruş vurmaya devam ediyorum. Süper. Bu arada Kennen'a karşı Ignite alması tamamen troll. Onu da söyleyeyim. Yani Garen'le sizin Kennen'a yetişme lüksünüz yok. Yani ya ründen Phase Rush gireceksiniz. Üzerime flash'la atlayıp kovalayacaksınız. O şekilde Ignite belki çalışabilir. O da bir ihtimal. Benim kötü oynamam lazım. İkinci bir ihtimal ise teleport alıp koridorda kalabilmek. Belki Ghost'la bile oynayabilirsiniz yani ama Ignite çok mantıksız. Çünkü ben senin hiçbir zaman öyle bir hand fight'a girmeyeceğim. Koridor bana pushluyor. Yavaş yavaş bekliyorum. Base attı sanırım. Base attığı için şöyle hızlıca bir koridoru pushluyorum. Base atmamış bu arada. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Bekliyorum yine. Minyon pushlamıyorum. Sürekli kaybediyor bir şeyler. O yüzden W'yu beklettim orada. Atmadım mesela Garen'i görene kadar. Garen'i görür görmez direkt hop açtım ultimi. beş level zaten. Şöyle W'mu da bastım. Düz vuruş. Q. Amacım tamamen koridorun dışına atmak bu arada yani. Amacım onu kesmek falan değil. Zaten Kennen'ın o damage çıkmıyor hiçbir şekilde. Şöyle bir düz vuruş W geldi. Tamam. Hop Q'yu da tutturduk. Çiçek gibi darlıyoruz. Bakın mesela şu anda rakip ormancı buralarda olabilir. Ama flash'ıma güveniyorum. E'm zaten var, beni kaçırabiliyor yetenek olarak. Çok kuvvetli bir yetenek. Yakın zamanda da biliyorsunuz yani buff aldı. Yama notlarını okuyanlar zaten bilecektir. Kennen buff aldığı için şu an çok kuvvetli durumda. Hemen şöyle bir ward'umuzu atalım da bir görüş alalım. Tamamdır. Garen zaten base'ini atmış. Harbiden adam haklı bu arada. Kimse ölmüyor niyeyse. Darlamaya devam ediyorum. Şöyle hemen burayı hızlıca pushlayalım. Kennen'la belli bir level'a kadar çok kolay koridor pushlayamıyorsunuz bu arada. Onu söylemekte fayda var. Bayağı zorlanıyor char. Şöyle iki bin altına base atıyoruz. İlk eşyam bot biteceğim. Bot bitmemin esprisi tamamen hareket hızı. Çünkü siz hani Kennen oynarken ne istersiniz? İşte rakibi bir ufak kite'layayım, rakibi darlayayım istersiniz. Bunu yapabilmek için de hareket hızı avantajı lazım. Bakınız Garen bot bitmiş. Eğer bunu yapmasaydık bu adam bizi her türlü kovalar yakalardı. Şimdi düz vuruş minyon attıktan sonra ne yapıyoruz? Garen'le olan faslımız başlıyor. Evet, gördüğünüz gibi kemik zırhını aldık. Bir düz vuruş. W. O da W bastı, hiç sıkıntı yok. Minyonu burada tutacağım. Bu arada böyle eşit giden maçlarda bana yazar. Onu da söylemek isterim ayrıca. Şöyle bir hemen basalım, üzerine gidelim. Susturdu bizi, hiç sıkıntı yok. C C yiyecek. Niye yemedi bu arada? Düz vuruş atmıştım ben ona. Düz vuruş E W yaptım. Yani düz vuruştan W'dan bahsediyorum bu arada. İkinci olarak E fullüyorum. Bunun sebebi daha hızlı koridor minyon ittirebilmek. Çünkü başka türlü koridor push'unu almak gerçekten zor oluyor. Koridor normalde pushlamam ama plate almak istiyorum. Menzil avantajından dolayı ve Garen hiçbir şekilde yetişemez. Briar miydi? Briar mı? Adamın ismini okuyamıyorum ya, daha öğrenemedim. Şuraya ward atmış, evet. Hemen bir W Q'muzu atalım. Düz vuruş W C C yedi ama W bastığı için şanslı. Hemen çıktı C C'den. Minyonları pushladık. Garen oraya doğru yöneldi. Tamamdır. Şuna bir düz vuruş atmam lazım bu arada. Attım, çıkıyorum.
Şöyle hemen bir süper flash'ını aldık. Ulti flash takası oldu. Çok güzel oldu bizim için. Soraka'dan da ulti geldi bu arada ekstra. Çok tatlı oldu. Bir tane peksimet basacağım bu arada. Yani bir miktar da olsa canımı doldursun istiyorum. Yani şöyle yüksek canda gezmek istiyorum o yüzden. Normalde az canla basmanız gerekiyor. Ama şu anda bayağı darladığım için riskli bölgelerdeyim. Adamı düz vuruşlarımla taciz etmeye devam ediyorum. Flash'ı yok biliyorum. Ignite'e boşa gitti. Hemen peksimetimi de bastım. Jungle nerede? Hiç görünmüyor haritada. Neyse Lee Sin buralarda, o yüzden rahat oynuyorum. Saldır diyor. Dive atmak istiyormuş. Tamam olur, benim için fark etmez ama atabileceğini zannetmiyorum dürüst olmak gerekirse. Rakip ormancı buralarda. Bizimkini kesti. Biz çıkalım en iyisi efendi efendi. Bu arada şu an base atarsam çok fazla minyon kaybederim. Çünkü Garen koridor pushlama konusunda çok çok iyi bir karakter. Ya T P'mi beklemem gerekiyor ya da koridoru hızlıca pushlayıp o şekilde base atmam gerekiyor. Hemen şöyle pushlamasına müsaade etmiyorum. Süper oynadık, süper oynadık burayı. Şimdi base'imizi burada atabiliriz. Peksimetimi satıyorum, bir tane kuvvet kitabı alıyorum ve hızlıca base'den çıkıyorum. Zaten koridoru güzel pushladık. Garen'i de öldürdük. Rakip ormancıdan çekindiğim için bu arada base attım. Normalde gider zorlar bir tane de plate alırdım. Ama acelem yok, daha üç dakika vaktim var. Bol bol Garen'i dövüp o şekilde o plate'leri zaten sökeceğim diye düşünüyorum. Hızlıca koridoru pushluyorum. Her zamanki anlattığım gibi darlamaya devam etmek istiyorum. Gücümü kullanmak istiyorum. Düz vuruşumu attım. Şöyle darlamaya çalışıyorum. Müsaade yok anlayacağınız. Güçlüyüz, gücümüzü kullanmalıyız. Minyon sayımız gayet iyi. Bu tarz kaçışlar hiç dert değil bizim için. Şöyle bir Q'yu atalım. W'yu bırakalım. Süper. Çok güzel hasar bıraktık. Lee Sin'in bu arada açtığı e, vadi tamamen troll. Tamam neyse gelelim artık, yapacak bir şey yok. Süper. Yani niye troll olduğunu açıklayayım sizlere. Vadi bin yedi yüz hasar vuruyor. Çık. Çık diyorum çünkü bir tane kuleden hit yerse ölecek. Garen'e gidecek. Böyle bir durumda tek yap... Ne oluyor lan? Tamam hasar yetmez ki bana. Şuradan base'imizi atalım. Flash'a geldi bu arada Yone. Bir wave daha pushlarım ya. Yone gitmek zorunda bir de çünkü. Tamamdır. Burayı da pushladık. T P'miz zaten döndü. Acil bir durumda T P'yi de atabilirim. Şimdi neden vadiyi açmasının hatalı olduğunu söyleyeyim. Tam bin yedi yüz mü bin altı yüz mü ne vuruyor olması lazım vadi. Doğal olarak sizin o candan vadi açma lüksünüz maalesef yok dostlarım. İki plate aldıktan sonra bir miktar daha vurup yani bin altı yüz bin yedi yüz canda açıp öyle vadiyi vurdurtmanız lazım ki ilk kuleyi alabilirsiniz. Bu şekilde çok fazla zırhı artıyor ve sizin o saatten sonra hasarınız bayağı bir düşüyor kuleye. Doğal olarak da açtığınız vadi sadece plate almaktan öteye gidemiyor. Ama ilk kuleyi aslında aldırabilir size birazcık akıllı olursa ormancınız. Şöyle kule altına minyonları alalım. Kennen'la kule altına minyon almak biraz zor. Yeteneklerini bekleme süresi birazcık uzun düşük seviyelerde. Hemen pushlayacağım bu arada burayı. Garen muhtemelen çalıda bir yerde olabilir. E'mi kullanmamı bekliyor olabilir diyecektim. Arkadaymış. Minyonlarımızı pushladık. Şu an rakip ormancıya sövüyor Garen. Yani kendi ormancısına yani. İlk kuleyi buradan alacağım.
Ignite ne alaka kankam? Şöyle ekstra hasar için çıkarttım yeteneklerimi elimden. Bu arada dört canı var kulenin. Şöyle vurdum aldım ilk kuleyi. Hemen burayı ittireceğim. Şu anda Briar falan, Briar mi Briar mi neyse ya. Rakip ormancı diyeceğim bundan sonra ona. İsmini öğrenene kadar. Herhangi bir yerden çıkabilir. O yüzden yaptığım hareketler riskli ama kesinlikle değdiğini söyleyebilirim. Çok fazla A D var rakipte. Yani Kai'Sa A P sayılır ama ondan dolayı ilk eşya Zhonya'ya gidiyorum. Normalde ilk eşya Zhonya almam. Bu arada şurada şöyle bota bir flashla bir gitsek güzel bir şeyler yaratabiliriz ya oradan. Şurada Garen gidiyor. Şimdi bakın burada dümdüz Kennen'ın gücünü göstereceğim. Eğer şu Briar'ı bir darlayalım da önce. Hemen E M'le yetişmeye çalışıyorum ama maalesef Char'ın da hasarını bilmiyorum. Ona yapabileceğim bir şey yok. Hop attım. Bizim yine dive atıyorlarmış. Kuleye T P atıyorum. Şöyle bunu kestik. Buna geldik. Devam ediyoruz. Tertemiz oynadık burayı. Soraka da öldü. Ah kule ölmüş. Neyse sıkıntı yok. O Briar yüzünden bu arada yani geç gördüm botu. Normalde bota teleport atacaktım. Garen'in gittiğini gördüm zaten haritada. Birazcık Lee Sin'in troll diyebiliriz oraya. Şöyle tapı birisi tutsun diye işaret atıyorum. Zaten rakipte iki kişi hayatta, ikisi de gözüküyor. Minyonları üzerime alıyorum. Benim minyonlarım kuleye vursun diye. Bu arada M F'in buraya gelmemesi lazım. Şu an tapa gitmesi lazım. Neyse tamam, madem base atıyor biz de base atalım. Çünkü yaptığı hareket birazcık troll. Yani M F'in burada ne işi var anlamadım. Canı mid'de. Çok garip. Buradan şimdilik eşya almayacağım çünkü daha ne alacağıma karar vermedim. Belki Rabadon'a gidebilirim. Belki şu can iyileştirmesinden dolayı bir Morello yapabiliriz. Çünkü herif bayağı can yeniliyor bildiğim kadarıyla. E bir yerde Yone falan da zaten can çalma kasıyor. En azından elimizden geldiğince onu engellemiş oluruz. Rakibin ormancısı bayağı kasılmış. Şimdi bu çarı bilmediğim için hani nasıl durduracağımızı da bilmiyorum. Hani bildiğim kadarıyla Burst'e karşı dayanıksız bu çar. Hemen şöyle hızlıca pushluyorum. Mid'e desteğe gideceğim çünkü. Hani takımın oyununa dahil olmam lazım. Yoksa bizimkiler bayağı patates olacaklar. Şu anda buradan bir çıkabilir bu arada. Şu Yampiri'yi bir alayım. Hemen görüş alalım nehirde. En azından rakip vadiye girdiğinde haberimiz olsun. Süper. Hepsi botta. Topu tutacak kimse yok. Biz hemen taptan bir kule alabiliriz aslında. Normalde burayı pushlamak için ultimi açarım bu arada. Ama zaten minyon geç gelecek. Hani şu andan minyon gelmedi. O yüzden hiç manası yok. Garen botta, Soraka botta. Bot üç şu an değil mi? Aynen bot üç. Yone ile savaşmak istemiyorum. Geri çıkacağım o yüzden. Yone sıkıntılı. Yani bize karşı bir tık güçlü desek yanlış olmaz. Şöyle rakibin ormanına da bir ward atalım. Bu ward'u çok seviyorum. En sık attığım ward burası. Yani ward'umu en çok buraya atıyorum. Rakibin ormancısını gösteriyor. Bence çok değerli. Morello'ya gideceğim bu arada. Kararımı verdim. Hemen burayı pushladım. Base'imi atıyorum. Şu gideyim Morello'nun alt eşyasını alayım da bari. Şu herifle fightlardayken işe yarasın. Çünkü sanmıyorum yani takım muhtemelen ağır yara almayacaktır. Tırpanı bu arada birazdan satacağım ama şu an hala üzerimde bana ekstra istatistik sağladığı için satmamaya gayret ediyorum. Zaten onu satsam da bir şey değişmeyecek. Lee Sin savaşma kankam artık ya. Bu adam bir ve birde çok kuvvetli işte. Yani Lee Sin sürekli aynı hareketi yapıp yapıp ölüyor, fark ettiniz mi? Şöyle bir şuraya hop gireriz ya buraya ultiyle valla. Bu ana oynadık. Zhonya'mı bastım, o hasarı yeseydim muhtemelen ölürdüm. O attığı yeteneği ama dodge'lamıştım zaten galiba. Herif de kaçtı. Neyse.
Bu neydi? Adama shutdown verdik. Ya orayı temiz oynadım da Yone beni C C'ye soktu. Briar'e burst'umu atamadım. Onun dışında bir de Yone oradan bir anda kaçtı. İşte herif flash'ını kullandı. Yani double flash aldık. Bizim flash'ımız olsaydı ikide iki atardık. Can sağlığı, sıkıntı yok. Bu maçı taşımak için elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Yani takım her ne kadar reddetse de biz maçı taşıyacağız. Bu arada Kennen'ın gücü late'te açılıyor dostlarım. Yani şu an üçüncü eşyayı alıyorum ya mesela. İlk güç patlamamı yaşıyorum diyebilirim. Gittikçe daha da güçleneceğiz. Zaten bunu da birazdan göreceksiniz. Yani az önce de vurduğumuz hasardan az çok anlamışsınızdır gücümüzü ama şu an rakip ormancı da çok fed durumda ve az önce benim shutdown'ımı aldı. Char'ı da bilmediğimiz için bir tık avantajlılar. Burada şuraya bir T P atıyorum hemen. Çünkü bizimkiler savaşıyorlar. Burayı kaybetmek istemiyorum. Şöyle hemen bir Kai'Sa'yı tekledik. Süper. Bunu da alalım. Tamamdır. Şuraya C C'yi uyguladık. Süper. Bir yerin can yenilemesi olmadığı için. Mükemmel ya, mükemmel. Nash. Böyle spamlayacaksınız dostlarım düşük elo'da çünkü anlamazlar. Hani Nash'in önemini bilmiyorlar. Genelde düşük elo'larda nasıl Nash alınıyor? Şurada mesela bir fight kazanılıyor, tamam mı? Adamlar diyor aa haritada Nash var ya. Niye almayalım ki? Hemen gelin alalım bari. Adamlar resmen eşe Gromp muamelesi yapıyorlar. Koridora giderken falan yol üzerinde alıyorlar. O yüzden sizin de böyle spamlamanız lazım, yoksa başka türlü almıyorlar dostlar. Bu arada şaka gibi, ay şaka gibi Baron öleceğiz. Ben tanklayayım da şunu alsın bari. Allah'ım. Harekete bakar mısınız? Şaka gibi olay ya. Adamlarda hasar yok abi. Oradan niye alamadık biz bunu gerçekten? Lee Sin kuş mu kesiyordu? Bu arada gerçekten takım kazanmak istemiyor yani. Ben anlamadım. Lee Sin benim hatam M B diyor ve şu an rakip alacak bunu. Lee Sin de çünkü. Yani şu an bu arada maçı satan hareketti. Kuş alıyormuş çünkü burada Lee Sin, ben görmemiştim. Hani bir taraftan anlatıyorum çünkü canıma falan da odaklanmadım hiç. Çünkü dedim Yasuo zaten tanklıyor. Mahvolmuş falan da var. Ne diyeyim ki yani şimdi dostlarım? Yani tamamen komedi yani, benlik bir şey değil. Gittim fight kazandırdım. Nereye gitsem birilerini öldürüyorum falan. Elimden geleni yapıyorum. Baron'u aldı adamlar. Hemen şöyle bir desteğe gideceğim M F'e. Şöyle hadi öl artık ama ya. Senin can yenilemen ne öyle? Tamamdır, süper, bunu kestik. Hasarıma güvendiğim için gittim bu arada. Yoksa öyle bir kovalama şekli yapmam. Hemen şu top side'da pushlayabilirsem ölmeden sağ salim çok güzel olacak. Tamamdır, burayı da pushladık. Morello'muz da bitti bu arada. Morello'muzu bitirdik. Geldim şöyle mid'i pushlamaya. Takımımız da ejder etrafında görüş alıyor. Yani bu rakip ormancıyı nasıl durduracağız abi biz? Sağ solun sürekli attığı bizimkileri kesiyor. Hızlıca mid'in push'unu alalım. Yani bu maçı biz bir şekilde bu teamfight gücümüzle kazandıracağız yani. Başka yolu yok dostlarım. Çünkü bizim takımdan iş çıkmaz. Yani nişancımız şu anda jungle olmadığı yerde ejder almaya çalışıyor. Garen top'ta bizim kuleyi zorluyormuş. Hemen gidelim bir desteğe. Şöyle C C'mi attım. Tamamdır, süper. Bu maçı taşıyacağız dostlarım ya, inanıyorum ben. Buranın push'unu aldık. Şöyle takımımıza gezeceğiz. Takımımıza diyeceğiz biz de gezin ne olur. Hani hatalı hamlelerden kaçınalım. Rakipte bir M R olmadığı için buradan dümdüz Rabadon'a gideceğim. Rabadon bizim için çok kıymetli bir eşya. Ve hızlıca on altı olmam lazım yani şu topun push'unu bırakmak istemiyorum ama bizim takım da sürekli fight atmak istiyor. Ufak bir destek için mid'e geldim. Bir şey çıkmayınca hemen top'a çıkıyorum tekrardan. Mid'de bizimkiler fight istiyor galiba. Buraya hemen pushlamam lazım.
Bir şeyler oluyor orada. Hemen totemin üzerine T P'mi attım. Takıma dahil oluyorum. Süper. Hemen şöyle hasarımı bıraktım. Zhonya'mı bıra- bastım. Çok güzel Garen. Aferin. Buradan da çıktım. Süper. Rakip ormancı geliyor galiba. Şöyle bir ufak hasar verelim ki ona. Can yenilemesini keselim de. Bu ne aptal bir şar ya. Bunu da kestik mi? Süper. Bakınız oyunu tek başımıza taşıyoruz ya. Gerçekten aldık sırtımızı takımı. Dedik ki gelin sizi taşıyalım. Hemen koridoru pushlayalım. Soraka ne yapıyor? Hemen şunu tekledik. Süper. İnhibitör artı Soraka'yı da aldığımız için buradan çıkabiliriz. Ve aşırı büyük sopa alacak kadar da paramız birikti. Hızlıca rakip ormanı çalalım. Şuradan da botun push'unu alacağım bu arada hazır gelmişken buraya kadar. Ve ultimi açacağım. on altı level olduğum için hem ultimi bekleme süresi çok kısa hem de reset attığım için biraz vakit kaybedeceğim. Şu an geç bir reset atıyorum. Lee Sin'e biraz dikkatli ol işareti attık. Çok pataküte giriyor bu arada Lee Sin. Evet. Yani tam işaret attığım gibi. Şöyle takımımıza birazcık dikkatli olmasını rica edelim. Benim de daha teleportum yok. Top'un push'unu alıp hemen hızlıca takıma dahil olmam lazım. Baron'a kadar vaktimiz var. Mid'de bir aram oynuyor rakibimiz. Harika. Hemen biz şuranın push'unu alalım. Hani buraların push'ları çok önemli dostlarım. Bizim takımımız çok küçümsüyor ama buraların push'u olmadan adamlar oyunu bitirirler buradan. Herhangi bir koridordan direkt. Bizim tek bir hatamızdan. Mid'in inhibitörü açık, hala mid'den gidiyorlar. Zaten bu ne kadar kötü bir elo'da oynadığımızın aslında kanıtı. Yasuo niye fight atmaya çalışıyorsun oğlum? Adamlar güçlü durumda. Hemen yetişmeye çalışıyorum takımıma. Şöyle gideceğim. Direkt bütün kombomu bir yere atacağım. Şöyle C C chain'e soktum onu. Süper. Bu arada keserim burayı. Yanında Janna da var zaten. Lee Sin de yetişiyor bana. Süper. Aferin Yone. C C'yi attım. Kestik. Hemen Nash'i aldırıyoruz takımımıza. Bakın yine ping'i biz attık. Yine biz sokuyoruz takımımızı barona. Ya kurt alıyor ya. Kurt alıyor ya. Yani Lee Sin yetmedi galiba. Akıllanmadın hala. Gerçi düşük elo'da akıllanma diye bir şey yok dostlarım ya. İnanın yok. Adam yüzünden az önce ilk ejderi verdik. Maç gidiyordu neredeyse. Neyse. Zor bela bir şekilde aldırdık baronumuzu. Şuradan tırpanı sattım. Aşırı büyük sopa aldım. Ve Rabadon'un bitmesine çok az var. Hemen takımımıza diyelim midin inhibitörü açık zaten. Oradan gitmemize gerek yok diyorum. Bizim Garen M F kovalıyor. Hemen bir desteğe gidelim. Süper. Şöyle C C chain'e soktuk. Kıpırdayamadı bile yerinden. Bu arada o midin farmı ne güzel geliyor öyle ya. Allah'ım şu farmın güzelliğine bakar mısınız? Hızlıca pushladım. Takımımız ejder alıyor. Yani aslında gerek yok. Baron varken dostlarım olabildiğince kule almanız gerekiyor. Yani dönüşte falan ejderi alabiliriz ama bence çok iyi bir tercih değil ya. Kule almak daha değerli yani. Şurada olabilirler. Şuraya bir ward atacağım. Şöyle bir önümü de temizleyeyim. Kim var kim yok göreyim. Şuradan altı yüz altınımızı aldık ve Rabadon'umuz bitti bu arada. Bir base T P yapabiliriz fight'tan önce. Alttan sürekli bir flame dönüyor, anlamadım mevzuyu ama. Neyse biz oyunumuza odaklanalım, hiç gerek yok. Bu arada maç direkt bitti galiba ya. Savaşmadan. Savaş mı istiyorlar ya da bakalım hemen oraya. İki inhibitör açtık zaten.
Yani dive'a gerek yok bu arada. Baronumuz var. Ben risk almayacağım burada. Yani dive'a girmem için hepsinin yan yana durması lazım. Yani Nişancı ile Briar mesela orada ama Soraka dışarıda. Yan yana durmaları lazım benim için. Ufak tefek uzaktan hasar veririm sadece, risk almam. Amacım maçı bitirmek çünkü. Adamları kesmek veya kill almak değil. Hop şöyle adamları kestik, Zhonya'mızı da bastık. Son saniye şovumuzu da yapalım. Vurdum ve bitirdim. Ne olur ne olmaz. Bence güzel bir maçtı dostlarım. Kennen'daki o teamfight gücünü gösterebildiğime inanıyorum. Her ne kadar maçın gitmesine neden olma durumuna gelsek de Lee Sin gerçekten iyi oynadı. Yani düşük elo'ya göre tabii ki hata yaptı mesela işte kuş kurt alması falan. Karar vermesinin kötü olduğunu gösteriyor ama, ama adam gerçekten kazanmak istedi. Hatası vardı mesela, kabul etti, benim hatam dedi falan. Bunlar güzel hareketler. O yüzden Lee Sin'i takdir etmek istedim. Maçın hasarı klasik olarak bizde. Maçın gold'u da klasik olarak bizde. Aa bu arada yok, rakip ormancı daha iyiymiş. Ama bu kadar fed olan bir ormancıya göre gayet iyi gold kastığımızı düşünüyorum. Biz yedi kill almışız, adam on dört kill almış. Her ne kadar fazla asistimiz olsa da burada fazla fazla minyon kestik. Onu da hatırlatmak isterim. Şöyle bakayım, iki yüz kırk üç minyon kesmişiz dakika otuz birde. Düşük. Neden düşük? Çünkü takımımız sadece savaş istedi. Bu kadar savaş istemeselerdi zaten biz yine dakika minyondan devam ederdik. Bir de bu tarz durumlarda muhakkak takımınızın durumuna, yani rakibin durumuna bakmak daha mantıklı. Mesela maçtaki en yüksek farm yüz doksan dokuz. O da rakip ormancı. Sonra bizim midimiz geliyor. Zaten biz bize en yakın kişiye bile elli farm atmışız. Bol savaş dönen bir maç olduğu zaman da işte bu şekilde farm kesemiyorsunuz. İsterseniz faker olun. Son olarak da şöyle kulelere verilen hasara geldiğimiz zaman yine klasik olarak en çok kuleye verilen hasar bizde. Bence güzel bir oyundu. Umarım sizler için de öğretici olmuştur. Bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.